Yurt dışı kayıtlı seçmenlerin oy vereceği gümrüklerde sandıklar kuruldu. Bu kapsamda İstanbul Havalimanı'na kurulan on iki sandıkta oy verme işlemine başlandı.
Şu zaten çıkmadı herhalde. Ama bilgisayarın şeyi. İşte karışmasın.
Lokman, Lokman. Lokman.
Kimlik vermeden
Lokman hazır mıyız?
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Oy kullanmak için mi ayarladınız yoksa?
Yok, tatile gelince oyumu da kullandım Allah'ın izniyle.
Peki havalimanında oy verdiniz. Nasıl burada böyle oy verme olanağı?
Güzel, çok güzel. Yani sabah altıdan beri buradayım. Üsküdar'dan geldim. Yani ilk oyu ben vermek istedim. Onu da nasip oldu. Yani İlk ben attım, öyle gözüküyor.
Sandığa ilk oyu siz mi attınız? Nasıl, nasıl bir his?
Güzel.
İsminiz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Katar'dan geliyorum. Orada görevliyim. Ee, e, heyecanlı bir e, ana denk geldik. Ee, öncelikle bu seçimlerin ülkemize, tüm Türk alemine, tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Barış, huzur, esenlik ve istikrar getirmesini diliyorum. Tabii oy kullanırken çocuklarım, kızlarım aklıma geldi. Ee, onların geleceği için oy kullandım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Teşekkürler.
Havalimanındaki sandıklarda oy vermek isteyen vatandaşların isimleri Yüksek Seçim Kurulu sisteminde kontrol edilecek. Eğer oy verme işleminde bir sakınca yoksa vatandaşa mühür ve pusulası verilecek. Havalimanındaki oy verme işlemi ise on dört Mayıs saat on yediye kadar sürecek.
Sen istersen bunları say, ben bunlara devam edeyim.
Hiç kimseden korkmadan, hiç kimseden korkmadan seçim sonuçları belirlenmesi için, belirlenmesi için görevini, görevini kanuna göre, kanuna göre.
Getirecektim ben, biliyor musun? Çok aradılar birçok eski testler. Tam yapmıştın ama sanki, değil mi? Bir, bir test etmiştik.
Kaç eksik mi? İki tane şey çıktı. Ben dikkatli saydım.
Şey bunlar ince ya.
Yine de Yine de verirken
Saydım. Yirmi.